Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Hande Erçel'den yeni paylaşım geldi. Hande Erçel Mardin pozlarını takipçilerine sundu ve Mardin notunu düştü. Biz de Hande Erçel'in o görüntülerini hemen sizlere iletiyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Bildiğimiz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşk yaşıyorlar ve aşk hayatlarında çok mutlular. Biz de Hande Erçel'in yepyeni paylaşımlarını her zaman sizlere sunuyoruz. Şimdilik bu kadar. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.